Hayâtü'l-hayavanil-kübrâ isimli meşhur eserin müellifi ünlü zoograf Demîrî, deve hayvanının yuh deve, at ve eşeğinse çüş artık dedirtecek kadar çok sayıda isme sahip oluşunun hikmetini bize tek bir cümle ile özetlemiştir. Bugün o cümleyi iraplayacağız.
كثرة الأسماء تدل على شرف المسمى.
Her zaman tavsiye ettiğimiz üzere önce videoyu durdurup kendiniz bu cümleyi ne kadar anlıyorsunuz bir bakın. Sonrasında biz buradayız. Efendim cümlemiz kesura yeksuru, çok ve fazla olmak anlamındaki sülasi fiilin mastarı kesra ile başladığına göre cümlemiz bir isim cümlesi, not edelim. Cümlenin iptidasındaki kelime müpteda, müpteda da merfu olacağına göre dammeyi yapıştırıyorum. Yalnız dammemiz iki ötre şeklinde gelemedi, sebebi aşikar. Çünkü kesratu muzaf, el esma muzafun ileyh. E ne duruyoruz? Kesrayı patlatalım o zaman. Ne demiş olduk şimdi? Kesratul esma, isimlerin çokluğu. Hayvanlar dünyasını konu alan eserine Ormanlar Kralı Aslan'la başlayan Demîrî'nin bu cümlede ne demek istediğini anlamak için yüklemi yani haber öğesini bir görmemiz gerekecek. Böylece kesratul esma, isimlerin çokluğu terkibi havada kalmayacak. Baktığımda şu baştaki müptedaya haber olan sözcüğün bir fiil olduğunu görüyorum.
تدل.
Bu fiil bir şeye delalet etmek, bir şeyi göstermek anlamında. O zaman soralım. Kesratul esma, isimlerin çokluğu neyi gösteriyormuş?
Hı?
Ala harfi ceri gösterilen şeyi işaret eden bir tabela gibidir. O halde devamına bakalım. Şerafil musemma, isme konu şeyin yüceliğini, değerini, ehemmiyetini gösterir. Bu kısımda bir isim tamlaması. Muzaf ve muzafun ileyh olarak. Şeraf kelimesi önündeki harfi cer sebebiyle mecrur. Mecrurluğun alameti kesrayı hemen yerleştiriyor, carı da unutmuyoruz. Kala kala el müsemma kelimesi kaldı. Bu kelime nahiv ilminde maksur adını verdiğimiz özel bir sözcük yapısına tekabül eder ve de irabı özeldir. Öldürseniz sonuna kesra koyamazsınız bu sözcüğün. Mesela burada muzafun ileyh pozisyonunda ama sonuna kesra koyabiliyor muyuz? Hayır. Müsemma daima müsemmadır çünkü. Musa'nın her zaman Musa olduğu gibi onu harfi cerle dahi Musi yapamazsınız. Bu maksur isim konusuna dair oldukça detaylı ve keyifli bir anlatım için Gram Gram Gramer serimizin şu videosuna bakabilirsiniz. Orada onlarca maksur isim örneği göreceksiniz. Şimdi bu güzel ve anlamlı sözü yeni sayfamızda full hareke görelim ve sarfi analizimizi de yapıverelim.
كثرة الأسماء تدل على شرف المسمى.
Kesra, başta da ifade ettiğimiz üzere beşinci baptan kesura yeksuru sülasi fiilinin mastarı. El esma bir camit isim olan isim sözcüğünün kırık çoğulu. Tedullu birinci baptan delle yedullu muzaf fiilinin gaybe müfret sigası. Ala harfi cer. Şeraf yine beşinci baptan şerufe yeşrufu, yüce, asil ve şerefli olmak fiilinin sülasi mastarı. El musemma ise adlandırılmış, adı konulmuş, isme konu şey veya varlık ve de belirlenmiş, kararlaştırılmış anlamlarında tef'il babından semma yusemmi fiilinin ismi mef'ulüdür. Evet arkadaşlar, sarfi kazanımlarımız da böyle. Ayrıca bu cümlenin size ufak bir katkısı da şu olabilir. Zaman zaman Arap dilinde neden belirli şeylerin çok sayıda isme sahip olduğu sorusu sorulduğunda,
كثرة الأسماء تدل على شرف المسمى.
bir varlığı tanımlayan isimlerin sayıca çokluğu o şeyin önem ve değerini gösterir cümlesi kapak gibi bir cümledir. Böylece Arap kültüründe göçebe yaşamın kendisine bağlı olduğu deve ve atın, hayatta kalmak için kendisine şiddetle ihtiyaç duyulan bulut ve yağmurun, keza cesareti örnek alınan arslan hayvanının neden gırla isme sahip olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Hasılı kelam, sadece önem ve değer verdiğimiz şeyleri çok yönlü olarak tanımlama ihtiyacı duyarız. İslam kültüründe Hakk'ın esmasının doksan dokuz isim içermesinin sırrı hikmeti de bundan başka nedir?